Süperman ve Batman'ın dev asteroidi parçalaması ve dünyayı kurtarması. Bir sabah gökyüzünde parlak bir ışık huzmesi belirdi. NASA'dan gelen acil bir uyarı, dev bir asteroidin dünyaya doğru hızla yaklaştığını bildiriyordu. Asteroidin çarpma tehlikesi tüm gezegeni tehdit ediyordu. İnsanlık bu büyük tehlikeden kurtulmak için umutsuzca bir çözüm arıyordu. Metropolis'te tehlikenin farkına varılması. Süperman, Daily Planet'in çatısında dururken bu uyarıyı duydu. Clark Kent gazetecilik kimliğinden sıyrılarak Süperman kostümünü giydi. Hemen Bat sinyalini gökyüzüne yansıtarak Batman'ı haberdar etti. Batman, Gotham City'deki Batcave'de çalışıyordu ve Superman'ın çağrısını alır almaz harekete geçti. Batmobile'e atlayıp hızla Batcave'den çıktı ve Metropolis'e doğru yola koyuldu. İkilinin buluşması ve plan yapılması. İkili Metropolis'te buluştu ve acil bir plan yapmaya başladılar. Batman, yanında getirdiği bilgisayar ve analiz cihazlarını kurarak asteroidin hızını ve rotasını hesaplamaya başladı. Süperman ise güçlü teleskopunu kullanarak asteroidin boyutunu ve yapısını inceledi. Asteroidin yaklaşık on kilometre çapında ve çoğunlukla metalik olduğunu öğrendiler. Bu, sıradan bir bombanın yetersiz kalacağı anlamına geliyordu. Batman, planı netleştirmek için Süperman'a döndü. Süperman, senin inanılmaz gücünle bu asteroidi parçalara ayırabiliriz. Ancak doğru zamanda ve doğru yerde müdahale etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde parçalar hala dünyaya çarpabilir. Uzayda tehlikeyle yüzleşme. Süperman hızlı bir şekilde dünyanın yörüngesinin dışına çıktı ve asteroidin rotasını izlemeye başladı. Batman ise uzay istasyonundaki bilgisayar sistemlerine erişerek Süperman'a destek sağladı. Süperman, asteroidin yeterince yakınlaştığında hızla üzerine doğru uçarak devasa bir yumrukla onu vurdu. Asteroid, Süperman'ın inanılmaz gücü karşısında parçalanmaya başladı. Ancak tehlike henüz geçmiş değildi. Parçalanan asteroidin parçaları dünyaya doğru saçılıyordu. Batman, hızlı bir şekilde bu parçaların düşeceği yerleri hesapladı ve Süperman'a yönlendirdi. Süperman inanılmaz hızla bu parçaları tek tek yakalayıp güvenli bir şekilde yok etti. Süperman ve Batman'ın işbirliği. Batman, Gotham'daki laboratuvarında Süperman'a yol gösteriyordu. Süperman, üç numaralı parçaya dikkat et. O parça Chicago'ya düşebilir. Süperman, Batman'ın yönlendirmesiyle hızla hareket ederek o parçayı yakaladı ve uzay boşluğuna fırlattı. Başardık Batman. Ama daha çok parça var.
Bilimsel incelemeler ve asteroidin yapısı. Bilim insanları, asteroidin yapısını inceleyerek gelecekte benzer tehditlere karşı daha hazırlıklı olmanın yollarını araştırmaya başladılar. Asteroidin metalik yapısı, dünyanın savunma sistemlerinin güçlendirilmesi gerektiğini gösteriyordu. Süperman ve Batman, bilim insanlarına yardım ederek asteroidin kalan parçalarını incelemeye başladılar. İnsanlığın umudu ve geleceğe hazırlık sonunda asteroidin tüm parçaları yok edildi ve dünya kurtuldu. İnsanlar Süperman ve Batman'ın bu olağanüstü başarısını kutladılar. Süperman, Daily Planet'in çatısında tekrar belirdi ve Lois Lane'e dönerek, "Bu sadece bir başlangıç Lois. İnsanlık her zaman kendini savunmanın bir yolunu bulacaktır" dedi. Batman ise Batcave'e döndü ve bilgisayarına bir not bıraktı. Her zaman hazırlıklı ol. Her zaman bir çözüm vardır. Yeni maceralara hazırlık. İkili bir kez daha dünyayı kurtarmış olmanın gururuyla yeni maceralar için hazırlıklarını sürdürmeye başladılar. Süperman ve Batman, dünyayı korumanın ve insanlara umut vermenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdiler. Her zaman birlikte çalışarak her türlü tehlikeyi yenebileceklerini biliyorlardı. Bu büyük başarılarının ardından insanlık için yeni ve daha güçlü savunma sistemleri geliştirme çalışmalarına başladılar. Süperman ve Batman sadece kahramanlıklarıyla değil, zekaları ve bilimsel bilgileriyle de dünyayı korumanın yollarını aramaya devam ettiler. Bu olay, kahramanların sadece güçleriyle değil, aynı zamanda zekaları ve işbirlikleriyle de dünyayı kurtarabileceklerinin bir kanıtı oldu. Süperman ve Batman yeni maceralar için hazırdılar. Her an, her yerde dünyayı korumak için tetikte bekliyorlardı. İnsanlık, Süperman ve Batman'ın sayesinde geleceğe umutla bakıyordu. Bu kahramanların birlikteliği gezegenimizin en büyük güvencesiydi.
Gece gündüz.